Senden kazanır.
Bugün sizlerle bugün sizlerle şey yapacağız. Adı nedir? T N T test edeceğiz. İlk T N T'mize çok konuşmadan başlayalım. Aga, aga en son bunu test ettim, mükemmel.
Kapat var. Kapat bir bardağı. T N T.
dört x'i de dört x'i deneyelim arkadaşlar.
T N T.
Yak. Yak. Ömer onda mod yok. O yüzden T N T olmuyor. Ben mod kurdum. Zaten kurana kadar her şeyim çıktı da. Bak, yaktım. Bakın arkadaşlar, bu T N T'de su mu yapacak? Yok. Uy. Mükemmel aga. De. Diğer T N T'yi test edek. Aga oyun çöktü la. Herhalde bu fırlatma T N T'si. Arkadaşlar diğer T N T'ye geçelim. Videoyu hızlı bitireceğim, başım ağrıyor. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş, büyük bir şey gibi gözüküyor. Uy! Çok güzeldi lan.
Oha ben
Kim anlıyor?
Ha?
Çok kötü arkadaşlar. Yak. Yok ay. Ay kesin oyun çökecek. Hayır oyun çökecek. Oğlum bu ne?
Ben onu denemiştim.
Ömer bayılacağım.
Onu denemiştim, öyle oldu.
La bayılacağım. Oha. Oha.
Ben onu denemiştim, yeşil her yer sağlanıyordu.
Oha. Nitroksin gibi bir patlama verdi. Ay. Ay. Aga şimdi bunda.
Ya portal yapacağım.
Bu yeşil olan içi. Yeşil ondan.
Portal bloğu.
Çok kötü arkadaşlar. Şimdi bunun yerlerine son iki T N T, diğerleri silah full. Şu iki T N T test, test ettikten sonra da diğerlerini test edeceğiz. Ben önceden hepsini test ettim. Çok güzel hepsi. Bazıları küçük olduğundan. Kaç kaç kaç.
T N T.
Ya bu da bir şey mi? Işınlanıyor.
Oğlum Ya oğlum.
Aga, aga kaç.
Bunlar ne alayım bir?
Oy çok güzel lan.
Alayım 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 alayım. Bir deneyelim.
Mük arkadaşlar, mükemmel.
Tamam.
Bu, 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 bu küfür etme.
Ay. Oy.
Bu, bu, bu.
Bunlar nasıl geliyor?
Aga, aga, bu ne la? Olmuyor. Bu ne la? Olmuyor bunlar. Bakın tıklıyorum, basılı tutuyorum, hiçbir türlü olmuyor. Bir türlü olmuyor. Hiçbir olmuyor arkadaşlar. Bu ne la? Kazıklandım. Sizin gibi yapacağınız T N T. Tek şu T N T'ler çalışacak. Şu, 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 şu. Şu çalışmadı, şu, şu çalıştı arkadaşlar. Video bu kadar da geri kalan geri kalanlar olmadığı için özür dilerim. Hadi bay bay.